Vlogu yeni açtım. <laughs>
Oo. Saat kaç?
Gerçekten.
6:16. Gün bitiyor.
Gün bitiyor ve biz her şeyi yaptık. O kadar güzel bir mekana geldik ki. Mekanı kim buldu? Yine. Yalan bu arada.
Fal bakalım mı?
Abi bak her gittiğimiz mekanı ben buluyorum ve kabul et güzel oluyor.
Ben katılmak gereğinde bulunuyorum sadece.
Ama kabul et kanka çok güzel oluyor. Hepsi çok güzel çıkıyor. Bu konuda iyiyim bence. Bana fal bakmak ister misin?
Fal bakalım mı?
Abi ruh eşim ya kanka.
Sen bana bakacak mısın?
Ben bakmayı bilmiyorum ki.
Evet, gerçek oyun.
Evet. Arkadaşlar size date'imi göstereyim.
Herkes seninkini de gelirken.
Bu da böyle biri.
Bak 3 saniye durabiliyorum bu arada videoda. Gerisi izin vermiyor.
Güneşin sadece saçının çıkması peki? Dua et ki o da çıkıyor. Kanka Güneş'in sadece saçı vardı. Yok abartmayayım. TikTok videosunda sadece saçı vardı. YouTube'da bayağı gözüktü. Hakkımı yiyorlar.
Evet, şu an iyi gözüktüğümüze bakmayın. Dönüşü görün bize siz.
Gelişi görsünler asıl.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben pantolonu giyeceğim ya. Bunu acaba tek bir yerden mi kırsam full kıvırsam?
Pantolonlu mu? Bakarız nasıl duracak.
Geçen gün yapmıştım ya zaten gelmeden önce
Ha full cover. Öyle güzel. Aldık. Sen ne aldın ben de hatırlamıyorum. Ne aldın? Kıyafet aldın.
Evet de ne aldım hatırlamıyorum.
Ben de hiç hatırlamıyorum. Aa ben senin doğum günü hediyeni vermedim.
Ne almıştım ki?
Aynen. Şu an söyleyeyim.
Oğlum gideceğim birkaç hafta ya. Hediyemi veremezsin.
Kanka ara tatilde buluşuyoruz. Yine şeye geliyoruz. Buraya geliyoruz sabahtan akşamına. Ondan sonra size giderim. Sende kalalım. Sabahına da ne yaparız bilmiyorum yani.
İpucu ver ne aldığımı bari, çok merak ettim. Çok mu seveceğim bir şey?
Ne?
Seveceğim bir şey mi?
Sevmeyeceğim bir şey almam ya.
Merak ettim.
Kaç hafta beklemen lazım?
Bir. Bence olabilir.
Haftaya değil ondan sonraki hafta.
İki falan. 1,5.
Evet.
Yarı yarıya oluyor abi. Ben beri desteklemiyorum. Yani.
Hı.
Benim desteklemediğim ilişkiler pek iyi olmuyor biliyorsunuz zaten. İşte bilgeyiz.
Benim gibi.
Neyse kanka.
Oha.
Sonra <laughs> o ne oğlum? Katman oluşmuş.
Bunu nasıl yıkayacaklar acaba?
İşte kanka sonra çıkmaya başladı. Bunlar arkadaştan çıkmaya başladılar bu arada. 2 yıl arkadaşlardı, sonra çıkmaya başladılar. Ben en başından beri derim arkadaşlar sevgili olmaz.
Kanka, bu arada ben şöyle düşünüyorum. Bir erkekle bir kız yani arkadaş olabilir ama şöyle olabilir. Hani tamam sen arkadaş ol ama her Allah'ın günü görüşüp sürekli konuşuyorsun. O artık arkadaşlık değildir zaten bu arada. Ben inanmam onun arkadaşlık olduğuna.
Çocukluk arkadaşıysa belki derim bak. Veya aile tanış şeyi. Bilemiyorum. Ama öyle bir şey değilse asla okeylemem ben de. Ya olmaması gerekiyor.
Kanka bir de her Allah'ın günü görüşüyorlar, sürekli konuşuyorlarsa o arkadaşlık değildir. Ben inanmam bu arada.
Ya 2 yıldır arkadaşlar birbirlerinin eksilerini biliyorlar, olaylarını biliyorlar.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? O ilişkide erkek kesin yürüyordur, arkadaş ayağı, göt ayağı falan oluyor.
Kanka işte birbirlerinin eksilerini biliyorlar, yaşadıkları olayları biliyorlar, tamam mı? Ben o yüzden en başından beri diyorum ki kanka olmaz çünkü arkadaşsınız. İkiniz birbirinize eksini, yaşadığınız olayları, kime üzüldüğünü çok iyi biliyordunuz yani. Ben bu arada bilmiyorum.
Kanka evet mesela ben bu kadar birinin bir şeyini bilsem yani hayatımda olanları ben olamam bu arada.
Derim mesela kanka. Mesela derim o kızın yaptığın aynısını bana yapar mı? Yapmaz, yapmaz mı diyemem. Yapar mı? Yani. Sonra işte kanka bunlar ilişkiye başladılar. Ardından kavgalar başladı tabii.
Ne zaman başladı?
Aralıkta çıkmaya başladılar.
O bayağı olmuş kanka bir yıl olacak.
Şeyinizi aldım, yanlış şey koymuşum. İşte bak sonra çocuğun erkek çevresi fazla, kızın erkek çevresi hiç yok denince kas.
Çok sağ olun.
Var da yani çıkarttırmış çocuk hepsini. Sonra kanka işte bu kız kız çevresiyle her dakika görüşüyor, her hafta görüşüyor falan filan. Kız bundan rahatsız ama çok salak ve salak. En mantıklı açıklaması bu. Yani çok kavga ediyorlar, çok şey yapıyorlar ama ayrılmıyor. Ben ne desem de ayrılmıyor. Diyorum işte ayrıl kanka, ayrıl kanka, ayrıl kanka. Böyle böyle artık senin kendi koyman lazım. Çünkü en başında
Kanka öyle olanlar genelde sen söylesen bile anlayamaz. Yaşadıktan sonra anlıyorlar kanka. Öbür türlü anlamazlar.
kanka işte diyorum ki bak böyle böyle ayrılmayacaksan bile hani şey yap, bağır çağır, kendini ortaya koy en azından. Böyle sap salak oturma diyorum. Çünkü küfür bile etmiyor çocuğa.
Hiçbir şey yapmıyormuş.
Küfür bile etmiyor. Hayır.
Çocuk ne yapıyor?
Çocuk kavga çıkarıyor. Mesela bir olay oldu. Neydi lan? Bilmiyorum. Bir şey vardı. Çocuk bir şey yapmıştı, tamam mı? Çocuğa bunu Yanımda benim, ben konuşuyorum. Diyorum ki her şeyi konuşacağız.